Kız elektrikli matkabı eline alır ve oturma odasındaki duvarlara delikler açarak alıştırmalar yapar. Sürekli ardı ardına delikler açıyordur. Çünkü Nina dün tadilatta olan bir ustanın yanından geçmiştir. Sistem düzenli olarak özel mülke delikler açtığınızda yaptığınız hareketi profesyonel bir davranış olarak sınıflandırıyordur. Bunu fark eden Nina gülümsemeye başlar. Eve geldiğinde de sistemi kandırmak için bu planı uygulamıştır. Sonra Nina şirketin veri tabanının odasına gelir. Elindeki matkabı ve çerçeveyi sineğin kamerasına gösterir. Odada delikler açmaya başlar. Ama sistem onu bir profesyonel olarak kodlamıştır. Deliği açar ve vericiyi içeriden kolayca çıkartır. Gerçek yakında ortaya çıkacaktır. Vericiyi televizyona takar ve izlemeye başlar. Babası evde rutin işlerini yaparken bir anda arkasından silah sesi duyulur. Adam birden yere düşer. Bu bir intihar değildir. Sistemde biraz yakınlaşınca katilin yüzü belirir. Bu daha önce görmedikleri bir adamdır. Onun resmini hemen sistemde taratırlar. Ama adama dair bilgiler sistemde kayıtlı değildir.